İkili kesirlerde sıralama gibi şeylerden konuşuyorduk. Yani on üç bölü on beş var diyelim ki elimizde ve on bir bölü on üç var. Kolay yöntemlerden biri şu. Bunda bunu çarpıp sola, bunda bunu çarpıp sağa yazıyorum. Bu daha büyük, bu daha büyük. Hocam buna gerek yok. Paydalarını eşitleyebilirsin tabii ki. Paylarını eşitleyebilirsin tabii ki. Onu bir daha hatırlatayım. Payları eşitse paydası küçük olan büyüktür. Paydaları eşitse payı büyük olan daha büyüktür. Değil mi arkadaşlar? Şimdi iki kesir birazdan sonra alacağım. İki kesir nasıl toplanır? Nasıl çıkarılır? Nasıl bir araya getirilir? Nasıl toplanır diye düşüneceksek önce iki kesiri toplarken paydalarını aynı yapabiliriz. Yani üç bölü yedi ile bir bölü yediyi toplarken bu modelle gösterip anlayabiliriz bu mantığı. üç bölü yedide bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç bölü yedi burası oluyor. bir bölü yedi bura oluyor. Bunları bir araya getirdiğinizde dört bölü yedi oluyor. dört bölü yediyi anlatıyor. Yani iki kesrin, iki kesrin, iki kesrin paydaları aynıysa toplama sırasında paylarını topluyoruz. Eğer aynı değilse, demin öğrendiğimiz gibi, bakın aynı değilse, burada olduğu gibi eşitlik kavramından yararlanarak bunları eşit hale getiriyoruz. Yani bunu iki ile, bunu üç ile genişletiyoruz. dört bölü altı oluyor bu. Bu üç bölü altı oluyor. Artık şimdi toplayabiliyoruz. Doğru cevap yedi bölü altı oluyor. Toplayabiliyoruz. yedi bölü altı oluyor. Ne yaptık? iki bölü üç yerine toprak dört bölü altı yazdık. bir bölü iki yerine üç bölü altı yazdık. Paydalarını aynı yaptık. Paylarını topladık ve cevabı yedi bölü altı bulduk. yedi bölü on iki yazmadık. yedi bölü altı bulduk cevabı. yedi bölü on iki yazmadık. Dikkat edelim. Doğru cevap yedi bölü on iki değil. Çıkarma yaparken de mantık aynı. Yani beş bölü üçten bir bölü üçü çıkarırken dört bölü üç bulacağız. Neden? beş bölü üç dediğimiz şey bura. bir bölü üçünü atarsan dört bölü üç kalır geriye. Anlatabiliyor muyum? Çıkarma yaparken de paydayı yazıp payları çıkarıyoruz. Aynı tam sayılardaki işlem gibi negatiflerde de böyle yapacağız. Birazdan ilerleyip bakın bunların negatiflerini falan da çıkaracağız. Nasıl yani? Lütfen takip edelim. Mantık aynı mantık. Aynı şekilde iz, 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 şey yapacağım. Eksi iki bölü üç var.
Artı dört bölü üç var. Şimdi burası üç. Paydaları aynı yazdık. Eksi iki artı dört. iki bölü üçmüş cevap. Ya da üç bölü beş eksi eksi yedi bölü beş. üç bölü beş artı artı yedi bölü beş. on bölü beş iki daha. Ya da eksi iki bölü üç. Takip edelim. Eksi bir bölü dört. Hocam şimdi bu çıkarma mı toplama mı? Tam sayılarda yaptığımız mantığın aynısı. Bunu dört ile, bunu da üç ile genişleteceğim. Eksi sekiz bölü on iki artı eksi üç bölü on iki eksi on bir bölü on iki olacak. Arada niye artı var hocam? Tam sayılarda yaptığımız işlemin aynısı. on ikide eşitledim. Yalnız burada size bir açıklama yapmak istiyorum bakın. Eksi paydada olsaydı da paya koyar, payın içinden eksiyle devam ederdik. Paydada eksiyi bırakıp devam etmiyoruz. Ne demek istedim? Anlayacağız. Sakin. Sorularımızı sonra alacağım. Beni takip edin. Eksi beş bölü eksi dört artı bir bölü eksi üç. Bu tarz bir işlem soruluyor bize. Burası beş bölü dört. Burası eksi yukarı taşıyacağız. Eksi bir bölü üç. Bunu on ikide eşitliyorum. Bunu üç ile bunu dört ile genişletiyorum. Bunu bunun paydasıyla, bunu bunun paydasıyla. on beş bölü on iki artı eksi dört bölü on iki. Bazılarının yazmadığını görüyorum. on bir bölü on iki olacak cevap. Doğru cevap on bir bölü on iki olacak. Ya da eksi dört artı beş bölü dokuza bakalım. Eksi dört artı beş bölü dokuza bakalım. Eksi dört artı beş bölü dokuza. Bunun normalde paydası bir. Bunu dokuz ile bunu bir ile genişletiyorum. Eksi otuz altı bölü dokuz artı beş bölü dokuz. Eksi otuz bir bölü dokuz oluyor cevap. Ya da eksi iki bölü üç artı bir bölü eksi iki. Bir kere bakın işareti paydada bırakmıyoruz. Eksi iki bölü üç artı eksi bir bölü iki. Önce bu halde yazıyoruz. Hocam niye öyle? Bu eksi zaten yukarıda. Bunu da yukarı aldım. Şimdi paydalarını altıda eşitliyorum. Eksi dört bölü altı artı eksi üç bölü altıdan eksi yedi bölü altı buluyoruz cevabı.
Şimdi biz eskiden bu kısmını pek ilgilenmiyorduk. Yani negatif olan tam sayılar, negatif kesirler, bunların toplamalarını falan bilmiyorduk. Yok sayıyorduk ama onlar da var tabii ki. Nasıl eksi iki varsa eksi iki bölü beş de var. Nasıl bir varsa eksi bir vardı. Eksi bir bölü üç de var. Bunları da toplamayı bilmek zorundayız. Kısaca toplama ya da çıkarma yapılanırken uyumuyoruz. Toplama ya da çıkarma yapılanırken paydalarını eşitliyoruz. Ve ondan sonra paydayı bir kere yazıp payları ya topluyoruz ya da işlem neyse, çıkarma ise çıkarma yapıyoruz. Uyumuyoruz. Değil mi arkadaşlar? Ne öğrendik? Bunların paydalarını eşitlemeyi, kıyaslamayı öğrendik. Toplamayı öğrendik. Çıkarmayı öğrendik. Şu ana kadar öğrendiklerimiz yani eksi iki bölü eksi üç ile mesela bir bölü eksi dördü kıyaslayabiliriz artık. Bu daha büyük. Çünkü bu pozitif, bu negatif. Veya eksi üç bölü beş ile eksi bir bölü üçü kıyaslayabiliriz. Bu daha büyük. Hocam nasıl aynı, nasıl anladın? Yine çarpma mantığıyla bakın. üç ile eksi üçü çarptım, eksi dokuz. beş ile eksi biri çarptım, eksi beş. Eksi dokuz. Eksi beş. Bu daha küçük. Yani eksi dokuz daha küçük. Orijinaline geri dönüp böyle yaz. Ya da demin söylediğim gibi işareti yukarı alacaksın. Önce işareti yukarı alacaksın. Takip edelim. Sonra bunu üç ile bunu yedi ile genişleteceksin. Eksi on iki bölü yirmi bir. Eksi yedi bölü yirmi bir. Bu daha büyük. Çünkü paydalar aynı. Payı büyük olan daha büyük. Eksi yedi eksi on ikiden daha büyük. Bu bundan daha büyük. Sağdaki soldakinden daha büyük. Pozitif olsaydılar pek tabii ki bu daha büyük olurdu. dört bölü yedi bir bölü üçten daha büyük olurdu. Ama negatif olduklarında eksi dört bölü yedi eksi bir bölü üçten daha küçük. Kıyaslamayı öğrendik. Bazı şeyleri kıyaslamamayı da öğrendik. Yani eksi on bir tam beş bölü dört var. Eksi on dokuz tam var. Tabii ki bu daha büyük kafadan. Kim daha sağdaysa daha büyük. Ya da eksi dört bölü eksi dokuz var. Eksi iki bölü üç var. E bu daha büyük tabii ki.
Çünkü o pozitif.
Tabii ki o pozitif. Hiç işleme gerek yok. Ya da on yedi bölü on bir var. on üç bölü on dokuz var. Tabii ki bu daha büyük. Niye daha büyük? Çünkü bu bir tamlı bir şey. Bu basit bir kesir. Tabii ki daha küçük. Dinliyorsunuz değil mi gençler? Yani bu tip durumlarda buna gerek yok. Sonra ne gördük? Toplamasını gördük. Şimdi biraz size bu önemli bir yer tutuyor. Sayı doğrusunda bunları gösterme ve sayı doğrusunda bunları bulmayı anlatacağım.